Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için krallar gibi bir kupon oluşturacağız. Şampiyonlar gibi kazanmak için Şampiyonlar Ligi'nden bir ikili oluşturacağız. Tahmin Kralı YouTube kanalımızda güzel işler başarıyoruz Kralın Kasası sisteminde. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak, sizleri sıkmak istemiyorum ancak emeklerimin karşılığını alabilmem adına desteklerinize ihtiyaç duyduğumu da vurgulamak isterim. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Her beğeni, her abone ol butonuna tık benim için daha da önemli artık. Feyenoord Milan karşılaşmasıyla hiç beklemeden başlayalım. yirmi üç sıfırda oynanacak bu mücadele. Milan'da bir kere yeni transfer Jimenez'e değinelim. Son Empoli maçında da ayağının tozuyla rakip ağları havalandıran bir Jimenez vardı. Jimenez nereden mi geldi? Feyenoord'dan geldi. Feyenoord'un son yıllardaki yıldızıydı Meksikalı. Milan'ın yolunu tuttu transfer döneminde. Feyenoord'da bu karşılaşmada kalede Vermeuter, sağda Nivkop, solda Smal oynayacak. Tandemde Hanko ve Bele'nin başlamasını bekliyoruz. Orta sahada Moder, Imbeum ve Timber üçlüsünü göreceğiz. İleride Hacı Musa ve Igor Paixão tabii ki en önemli silahlar kanatlar ve önlerinde Carranza forma giyecek. Milan'da kalede Manya'nın başlaması muhtemel. Tandemde Tomori ve Pavlovic birbirine eşlik edecek. Sol bek Hernandez, sağ bek Kyle Walker, gerçekten iki ofansif müthiş bek. Orta sahada Fofana ve Reijnders birbirine eşlik edecek defansif anlamda ve Joao Felix yeni transfer, Leao Pulisic ikilisi kanatlarda, ileri uçta Jimenez. Milan müthiş bir kadro oluşturdu bence. Oyun gücünü eğer yukarı çekebilirse çok potansiyelli bir takım olduklarını söyleyebiliriz. Milan'ın Leao ve Pulisic ile Feyenoord'un Hacı Musa ve Igor Paixão ile kanatlardan etkili olacağını göz önünde bulundurduğumuzda bol bol korner köşesine, bol bol köşe gönderine yöneleceğimiz bir karşılaşma olabilir. sekiz buçuk korner üst tercihi denenebilir diyorum. Celtic Bayern Münih yirmi üç sıfırda başlıyor Celtic Park'taki bu mücadele. Bu eşleşmenin galibi bir sonraki turda Bayer Leverkusen veya Atletico Madrid ile karşılaşacak. Celtic'te kalede Kasper Schmeichel'ın başlamasını bekliyoruz. Savunmada sağ bek olarak Johnston, sol bekte Taylor. Tandemde Turisti ve Carter birbirine eşlik edecek. Üçlü bir orta saha hattı ile dinamizmi sağlamaya çalışacaklar zor da olsa. Engels, McGregor ve Hatate bu üçlü orta saha hattı. Kühn, Idah ve tabii ki taraftarın sevgilisi, takımın göz bebeği Daizen Maeda yine formasını giyecek ileri uçta. Bayern Münih'te kalede Neuer'in başlamasını bekliyoruz. Sağ bek Laimer, sol bek Guerreiro. Tandemde Upamecano, Kim Min-jae ikilisinin bozulmayacağı görüşündeyim. Kimmich, Pavlovic, Pavlovic ikilisinin önünde ileride Olise, Musiala, Leroy Sané ve Harry Kane gol arayacak ayaklar olacak.
Bol gollü, seyir zevki yüksek, Celtic'in de gol katkısı vereceği bir karşılaşma bekliyorum. Karşılıklı gollerin olacağı bir mücadele bekliyorum. K G var tercihi denenebilir diyorum. Şöyle bir bakalım, ev sahibi sıfır buçuk üstü yönelsek direkt, yani Celtic'in golünü bir cebe koysak bir otuz üç, K G var daha güzel bir elli küsürlerden denenebilir. İki maçta iki oranı yakaladık. Kralın kasasında yeni kuponumuzda sizlerle birlikteydik. Arkadaşlar tekrar vurgulayayım gündemi noktalamadan önce videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.